Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Codesec K8A yangın paneli bağlantısından bahsedeceğiz. Videomuzda Codesec K8A yangın paneli bağlantısı nasıl yapılır detaylı olarak anlatmaya çalışacağız ve yangın panelinin kullanımından bahsedeceğiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Codesec K8A yangın panelinde 2 adet 12 volt 1.3 amper akü bağlanıyor, akü kullanılıyor demiştik. Akü bağlantı uçlarımız aynı zamanda panelimizin içerisinden akü serileştirme kutup uçlarımız çıkıyor. Biz 2 adet 12 volt 1.3 amper aküyü serileştirerek yangın paneline bağlıyoruz arkadaşlar. Burada hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz Zone 1, Zone 2, Zone 3, Zone 4, Zone 5, Zone 6, Zone 7 ve Zone 8 girişlerimiz var. 8 bölgeli bir panel olduğunu söylemiştik. Bu 8 bölgeli panelimize biz 8 farklı bölgeden gelen konvansiyonel duman dedektörü, yangın ihbar butonu, ısı dedektörü ya da gaz dedektörünü bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Konvansiyonel dedektörlerin içerisinde duman, ısı, gaz dedektörünün içerisinde bir alarm direnci vardır. Sistem alarma geçtiğinde o hatta 470 ohm'dur genellikle bu alarm direnci. 470 ohm kısa devresini verir. Panel bu şekilde o hatta alarm olduğunu görür ve devreye girer. Codesec K8A panelde eksi yazmaz, sadece artı uçlar belirtilir. Sol taraf eksidir, artı yazan uç artıdır. Bu uçları ters bağlamıyoruz, sistem çalışmaz. Birinci bölgenin eksi ve artısı, ikinci bölgenin eksi ve artısı, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. bölgelerin eksi ve artısını görüyorsunuz arkadaşlar. Kullanmayacağımız bölgeler yangın panelinin içerisinden çıkan hat sonu direnciyle kapatılmalıdır. Kullanılan bölgelerde de hat sonu direnci en son dedektöre takılmalıdır. Konvansiyonel duman dedektörü bağlantısı yaparken dedektör üzerinde artı ve eksi giriş çıkış uçları bulunur arkadaşlar. Bu giriş çıkış uçları düzgün bağlanmazsa, doğru bağlanmazsa sistemde hat kopuk uyarısı vermez. Çünkü konvansiyonel yangın alarm panellerinde ister Codesec olsun, ister Mavili olsun, ister Teknim olsun, farklı bir markada olsun hat sonu direnci bulunur. Bu hat sonu dirençleri en son dedektöre takılır. Bu bölge o hat üzerindeki hat sonu direnç omaj değerini göremezse Sistem alarma geçer. Konvansiyonel sistemlerde özellikle yapılan en büyük hata hat sonu direncini arkadaşlar bölgenin girişine bağlıyorlar. Eğer hatta bir kopukluk varsa, hat tamamen çalışmıyorsa, dedektör sökülmüşse bunu göremezsiniz. Bundan dolayı biz hat sonu direncini en son dedektöre takmalıyız ve dedektör bağlantısını girdi çıktı şeklinde yapmalıyız. Videomuzun sonunda dedektör bağlantısının nasıl yapılacağını da anlatacağız. Bölge girişlerimizden sonra arkadaşlar siren uçlarımız var. Siren artı ve siren eksi. Sirenler paralel bağlanır. Bu panele maksimum 4 adet siren bağlanır aynı anda. Tabii çektiği akıma göre de bu da değişmektedir. Biz 4 adet sireni ister kablolamada birbirine atlama yaparız, istersek 4 ayrı siren ucunu getirip paralel bir şekilde artı ve eksiye gireriz. Sirenimizin sağ tarafında 24 volt output ve 12 volt output artı eksi çıkış uçlarını görüyoruz. Eğer bir telefon arama modülü bağlanacaksa ya da ekstra bir tetik ucu beslemeli bir ürün kullanılacaksa biz bu 24 volt ve 12 volt output çıkış uçlarını kullanabiliriz arkadaşlar. Yangın paneli anakartımızın üst kısmında alarm ve error çıkışlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yangın alarm kontrol paneli bir hırsız alarm kontrol paneline bağlanacaksa burada görmüş olduğumuz NCC COM çıkış uçları kullanılarak bağlanabilir. Ya da telefon arama modülü bağlanacaksa arkadaşlar burada görmüş olduğunuz alarm çıkış uçları kullanılabilir. Hata çıkış uçları da bir izleme noktası varsa panelde herhangi bir hata olduğunda kuru kontak uçlarını değiştirip hata durumunu farklı bir noktadan izlemeniz için kullanılır arkadaşlar. Yangın panelimizin şebeke elektrik girişi, faz nötr şebeke elektrik bağlantı uçları, akü kutup başları artı ve eksi 2 adet 1.3 amper akü seri bağlanır dedik ve hat sonu dirençlerimiz, akü bağlantı uçlarımız ve panelimizin anahtarını kutunun içerisinden çıktığını göreceğiz. Burada da 2 adet 12 volt 1.3 amper batarya kullanılıyor uyarısını veriyor arkadaşlar. Trafo bağlantısını hemen görüyorsunuz. Sistemde otomatikman anakartın sağ üst girişlerinde yapılıyor. Panelimizin bölge girişleri, siren çıkışları ve 12 volt 24 volt besleme çıkışı ve üst tarafta biraz önce anlattığımız alarm ve error çıkış kuru kontak uçlarımız bulunuyor. Konvansiyonel alarm sistemlerinde dedektör bağlantısını yaparken nelere dikkat edilmeli bunu da anlatalım. Elimde görmüş olduğunuz ürün Codesec DK230 konvansiyonel duman dedektörü. Dedektör iki parçadan oluşuyor. Birinci parçamız Montaj tabanı, ikinci parçamız dedektörün bölümü. Montaj tabanı üzerinde 1'den 4'e kadar numaralar var ve klemenslerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Konvansiyonel tip yangın panellerimizde hat sonu direnci bağlantısı yapılması gerekiyor demiştik. Panelimizin içerisinden çıkan hat sonu direncini en son dedektörde biz 4 ile 3 arasına bağlıyoruz arkadaşlar. Panelden gelen artı ve panelden gelen eksi de artı 1'e eksi 3'e bağlanıyor. Panel en son dedektördeki hat sonu direnç değerini girişinde okuduğu zaman hatta herhangi bir sorun olmadığını görüyor. Bölge hattında herhangi bir dedektör söküldüğü zaman 1 ile 4 arasındaki bağlantı kalktığı için hat sonu direnci omajı ortadan kalkıyor. Panel hatta kopuk olduğunu görüyor arkadaşlar. Dedektör taban içerisinde biz gelen artıyı 1'e, giden artıyı 4'e bağlıyoruz. Eksileri de ortak olarak 3'e giriyoruz. Biz dedektörü yerine oturtturduğumuz zaman 1 ile 4 taban üzerinde kısa devre oluyor ve bu sayede sistem hattın stabil olduğunu, devam ettiğini görebiliyor. Eğer biz panelden gelen, yani gelen artıyla giden artıyı 1'e girip 4'e bağlamazsak, eksileri de 3'e bağlarsak dedektör söküldüğü zaman, herhangi bir dedektör yerinden çıkartıldığı zaman hatta dedektörün sökük olduğunu göremiyor. Ya da hat sonu direncini yangın alarm paneli içerisine direkt bölge girişine artı ile eksi arasına takarsak hatta bir sorun olduğunu, bir kopukluk olduğunu göremiyor arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Mutlaka hat sonu direnci en son dedektörde giden artıyla eksi arasına takılmalıdır. Panelden gelen artı ve eksi ucunun artısı 1'e, eksi 3'e, bir sonraki dedektöre giden uçların artısı 4'e, eksi 3'e bağlanmalıdır arkadaşlar. Yangın alarm kontrol paneli bağlantısında, dedektör bağlantısında buna mutlaka dikkat ediyoruz. Videomuzu bitirmeden önce son olarak yangın ihbar butonu bağlantısından bahsedelim arkadaşlar. Yangın ihbar butonlarında artı ve eksi girişleri bulunur. Bu artı ve eksi girişler paralel bağlanır. Duman dedektörlerindeki gibi gelen artı ve giden artı yoktur. Bir bölgeye duman ve buton bağlanabilir arkadaşlar. Örnek verecek olursak yukarıda 3 tane duman dedektörde bağlantıyı yaptınız. Aşağıya indiniz. Butona bağlantı yaptınız. Buton en son dedektör de olabilir. Butondan çıkıp yangın dedektörüne de tekrar devam edebilirsiniz. En son dedektörse hat sonu artı ile eksi arasında buton içerisine takılacak. Devam ediyorsa hattın en son dedektörüne hat sonu direnci takılacak. Bu videomuzda sizlere Codesec K8A yangın paneli bağlantısından bahsettik. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın.